Spor Toto'da bu hafta Adana Demir kendi evinde yenilmez. Hatay'da küme düştü zaten. Alanyaspor kazanmak zorunda. Antalya kazanır. Bodrum Trabzon. Trabzonspor çok yoruldu. Kupa maçında puan kaybeder. <clears throat> Fener alır. Galatasaray Kayseri. Buna da bir çifte şans atıyorum. Rize kazanmak zorunda. Kasımpaşa alır. Samsun Sivas. Sivas önce kendi evinde Bodrum'u yensin. <clears throat> Anderlecht Kulüp Brugge, Ajax. Arsenal maçı çok zor ama yine de Arsenal'a verdim. Roma, <clears throat> Inter, Juventus. Kuponumuz 160 TL tuttu. Hemen onaylayalım. Kapat.